Küfürü sansürle yalnız.
Orayı bipleyin lan.
Küfür etme lan.
Dünyayı açıyor seni.
Yaraydı ha.
Aha boku yedi tamam.
Şş, bipleyin lan.
Hören al, höreni, höreni. Ha şu çakal al şey. Ahmet.
Başka yere kayma işte, oraya kay şöyle. Allah Allah. Adamlar orada macera yaşıyorlar. Türk iş kovboy bunlar. Sanırım sövüyor. Şuna şunu şunu.
Çözülmez mi? Onu çekersin.
He?
Eş, eşcinseller.
Çözülmez mi?
Kesmeye gerek yok ne için. Kim lan? Rodeocu kim burada?
Gürkan.
O ne bağırı lan?
Onunla şimdi bak. Şuradan yürüyeceksin, sana bir düşer şöyle bunun etrafını dolanıyor.
O mu?
Ha.
Aa.
Hörerek, kupararak. Amına çekik. Eve falan gelince ananın kanını.
<laughs> Sen onu boş ver, sen babanını çek.
Sen bu
Kapıyı aç yak.
Nereye gidecek? Vallahi tehdit ettim.
Jack kapıyı aç.
Kapıyı açın hepsi oradan kaçıyorlar ya.
Lan abi biri bir çıkartır hepsini koyuyor kaçırır.
Değil mi bu?
Kendinizi şehrin kapıdan çıkartar.
Kapıdan ha aman diyeyim. Serkan.
Elinizi.
Şşt, şşt, şşt.
Serkan. Ama değil.
Ahmet onu da yakaladın mı?
Herhalde yakaladık bizim onu.
Güp sesi de geldi mi?
<laughs> Bizim o bizim.
Murat tut abi beş araba tut o şeyler nasıl?